Şimdi e, yapılan zamların özellikle bayram ikramiyesinin yeterli olmadığını, öbür yedi bin beş yüz liraya çıkarken de ben on bin prim iş günüm var. üç bin altı yüz beş bin prim iş günü olana iki milyar verirken arkadaşların alması lazım, hakkıdır. Tavan asgari ücret olsun istiyoruz. Onun üzerine ama herkes ödediği prim gün sayısına göre intibak yasamız çıksın istiyoruz.
Tüm İşçi Emeklileri Dul ve Yetimleri Derneği Zonguldak Şube Başkanı Mustafa Sarıoğlu, her dini bayramda emeklilere verilen ikramiyenin bin yüz liradan iki bin liraya çıkartılmasının yeterli olmadığını, beklentinin beş bin lira olduğunu ifade etti. İntibak yasasının çıkmasını beklediklerini ifade eden Sarıoğlu, emeklilerin üzgün ve kırgın olduğunu kaydetti.
Yani geçici tedbirlerle bu iş böyle olmuyor. Adaletli bir maaş dağılımı değil yani. Onun için kurban bin lirayken bu bin liraydı. Fakat kurban şimdi yedi sekiz bin lira oldu. Verilen iki milyarın yeterli olmayacağını, hiç değilse her iki dini bayramda beşer milyar verilmesi gerektiğini ve bir an önce intibak yasamızın çıkması gerektiğini, intibak yasamız çıkmadıkça, adaletli maaş dağılımı olmadıkça emekliler arasında bu huzursuzluk devam edecektir. Emeklilerimiz üzgün ve kırgındır. Mübarek Ramazan iki üç gün sonra tüfe açıklanacak. Her yerde hayat pahalı almış başını gidiyor. Devlet İstatistik Enstitüsü yetkililerine sesleniyorum. Üç gün sonra açık, açıklayacakları tüfeği milyonlarca emekli dikkatle izleyecektir diyorum. Hiç değilse şu mübarek bayramda doğru dürüst bir açıklama, doğru dürüst bir tespit yapın da bu emeklinin moralini bozmayın diyorum, saygılar sunuyorum.